Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoda karşınızdayım. Kirazengin nokta com arkadaşlar. Ee, bunu da blog sitemizde videosu yoktu. Ondan bir video çekeyim dedim. Değerlendirmemiz yedi virgül dokuz. Ee, çünkü tasarımı olsun, destek iletişimi filan gözümüze hoş gözüken bir site. Ondan puanım buna bol oldu. Ee, hemen bir giriş yapalım. Kanalıma abone olursanız ve Facebook sayfamızı beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü yeni site çıkınca buradan size duyuracağım artık. Ee, yeni siteler açıldı bu arada. Kirazengin nokta com arkadaşlar. Orası az kazandırıyor bence. Benim gözümde. Benim şehrim. Altınları topla kısmından ben bir altınlarımı toplayayım. Şunu göstereyim size bir. Ee, yüz iki kafem var. altı spor salonum. iki tane süpermarketim var arkadaşlar. Ee, hoş bir kazancım var. Az, az olsun. Öz. Bir site. Ee, sonra şuradan altınları topla diyoruz. Topladık. Sonra buradan değiş tokuş yapacağım ben. üç yüz dört altınımı. üç yüz dört altınımı. üç yüz dört para olarak hesabıma attım. Şimdi benim şehrim deyip şundan ben altı tane daha alacağım. Şuradan altı tane daha alacağım. Evet, tamam. Ee, paraya dur. Ödeme bildirimi, para yatır, para yatırmaya bir gelelim. Siz de görün. iki yüz elli para, iki yüz, iki bin beş yüz para yirmi lira, altı, altı bin beş yüz lira elli lira, on iki bin beş yüz lira doksan lira, yirmi beş bin para yüz yetmiş lira, beş bin para üç yüz T L arkadaşlar. Hesap numaralarınız için buraya demiş. Ben parayla elli liraya yatırmıştım siteye. Para çekme bölümüne gelelim. Ha, tamam, bunda sıkıntı yok. Çünkü yeni sitelerini açıyorlar. Forumu var. İkramiye, ikramiyeleri var. Şuradan bakalım. Buradan ikramiye alabilirsiniz.
Bize otuz dakikada bir veriyor sonuçta. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan da market bir şuna bakalım, unuttum. Kafe günlük bir yirmi, spor on beş, süpermarket altmış üç, otel üç yüz otuz, iş merkezi bin üç yüz elli, petrol şirketi iki bin yetmiş günlük kazanç sağlıyor bize arkadaşlar. Bu kadar. Bay bay.